Peki benim bu
Peki senin tam tersini düşünüp
E skill'i Deadlock'ın şeyini, sensörlerini siler mi? Side'e girerken.
Siler.
Deadlock A'da. Ben demiştim A'da değil.
Çok güzel öldüm.
Sen niye oraya gittin ki?
Ben A'ya sızdım bu arada.
Dönüyorlar ha. Dönüyor. B'ye dönüyor.
Tamam girelim o zaman.
Kanka heal var mı? Çok teşekkür ederim.
Etkisizleştiriliyor.
Sonunda Bilal E'sini kullanabildi ya.
Tuzak yok edildi.
Hiç kullanmayacak sandım.
Gözcü süresi doldu.
Bizi debelleştirdi klasikte. Kırıyor duvarı.
Bir düşman kaldı.
Arka 52.
Arka.
Burası.
52 kanka o.
Kendine yeni bir hobi bul.
Aldım arkayı.
Jet de side'da.
Can yok.
Engelleme aktif.
Can yok kanka.
Bir düşman kaldı.
Bu neydi şimdi?
Karbon.
Nice.
Gözcü süresi doldu.
Bilal'de.
Tertemiz.
Helal.
Etkisizleştiriliyor.
Clove mid'de.
A açılanı bıraktım.
Gözcü süresi doldu.
Ben döndüm B'ye.
B'ye aldık.
Market.
Market var bir tane. Diğeri de mid.
Ya mermim nereye gidiyor? 78 Clove. 2 mid. Sky da orada.
Tamam. Gel geriye kanka. Gel geriye kanka. Gel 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 gel.
Çok iyi.
Bak oraya, City'ye bak kanka.
2 market girdi.
Öldü gitti.
Nice.
Arka var.
Main 1.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Seco köpek ısırdı.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bölge güven... Çekil şuradan.
Kanka <laughs> korktum bir an.
<laughs>
Etkisizleştiriliyor.
Aa, vuramadım adamı, vuramadım main'de.
Koşuyor.
Var burası.
Seni nasıl yedi o ya? İki koştu elbow. Keşke Spectre alaydı.
O nasıl bir göz ya?
Eski sobalar, sobyalar, razalar.
Aldım vandalını onu.
Yerleştirildi.
Aldın oyunu.
Nice.
Sol dip.
Nice.
Helal lan.
Etkisizleşti. Karşı önlem yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal lan.
Gitti.
Üzerine oynaman lazım kanka onun ya.
Ent.
Olsun olsun. Bilal aldı şu an.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ya B'ye kurulmaktan sıkıldım artık.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Artık burası takımı tak tak.
Burası bekliyor.
Yine B yok ya.
Aldım solunu.
Evet. Burası bekliyor.
Beklesin, attım kurdumu.
Mid var.
Burası var, evet.
Base var.
Midi aldım. Midinizi aldım.
Çok iyi. Çok iyi.
Baskıla baskıla.
Bir düşman kaldı.
Baskıla.
Heal'ın var mı?
Baskıla. O da B B B B. B.
Gözcü süresi doldu.
Heal var mı?
Attım kanka.
Eyvallah.
Base olur ha.
Base yok şu anda. Arkamızdan gelmiş. Mid. Gel buraya. Gel buraya. Oyna burada.
Tamam mid.
Bak burada dibimde. Dibimde. Helal size.
Yine B var.
Al.
Mid döndüm. Mid'den dönüyorum.
Tuzak engelleme aktif.
Bu ikisi markette kalsın da arkadan kimse gelmesin. Bize kapıyı da kapatabilir. Ben yok direkt oynayacağım.
Karşı önlem yok edildi.
Plant niye bre?
Bir düşman kaldı.
Ya.
Tertemiz.
Oğlum beni öldür.
Işınlayıcı kuruldu. Işınlayıcı kuruldu. Etkisizleştirmeye hazır. Kapan kuruldu.
Mid savaş. Ok attı. Mark'a gitti oku. Dolduruyorum. Geldim. Şey acele etme.
114 sova.
Böyle aşağı rampa insin.
Ortadan kalktı. Ultim hazır.
Çok iyi.
Tamam, ikisi daha arkası. Kanka ikisi daha arkası.
Midlik var.
Bir tane mid de var.
Bir düşman kaldı.
O da low. Low, o da low.
Yes.
Diye.
Ha. 2000 kaçlısın sen?
13.
2012 mi?
Aynen.
Kapan yok edildi.
13 diye.
Yük kalmadı.
Ben desteğe geliyorum. Enes markette kal sen.
Mid vardı.
Bakıyor ya.
Mid var.
Market bakar.
Spike ortada düştü.
Ya market bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Sol altta var.
Spike ortada düştü.
B ara oynayabilir.
Kafana takıldı.
Biri B'ye girdi.
Eren gel bir oynayak. Bunlar B gelirse.
Spike bizdeki zaten.
Önüne kör atayım. Attım. Bura.
Oyun be.
Eren bura.
Spike bizde.
Aa. Bizim takımda.
Burada burada yakında.
Etkisizleştiriliyor.
Oyna. Tam burada bizi bekleyeceğim. Market var, market bekliyor. Eray seni lan.
Gözcü süresi doldu.
İnşallah seni vurur amına koyayım.
Vay senin doğanı ya.
Eray ya. Böyle bir şans olamaz.
Düşman kaldı.
Adam döndü headshot attı.
<laughs> Öyle.
83 oç. Senin yüzünden öldük ha.
Ben ne yaptım ha?
Ah tam map'e baktım ya. Ben lavaboya gidiyorum gelim.
Aa.
Kullanamam.
Sitesi gelsin bana.
Sayıcı hala can.
Biri bitti. Bir Cyber da bitti.
Etkisizleştiriliyor.
2.
Güle güle. Yük kalmadı.
Ya öl Reis 134 ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Gözcü süresi doldu.
Reis hiçbirinin canı yok Reis. Reis'in canı 134. Bitti en son döndü ama. Odin çekti.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Tamam Reis'in canı yok, rahat oyna.
Spike yerleştirildi.
134 yedi benden. Odin'i vardı ama. Duydum burada.
Aynen.
Bu neydi şimdi?
Okey arkaya dikkat. Reis sağına bak. Söylüyorum. Oynayacağım. Helal Sage var mı orada?
Orada.
Sage markete dikkat.
Şu an yok ki. Var site var.
Yani kaçma işte göt.
B'de düşman.
Aa. Mid var, mid var.
Bir düşman kaldı.
Onu salsaydın lan.
Bir tane flash at bana oynayacak.
<laughs>
City Reis sağında.
Kankayı çaldım onu ama.
Ultim hazır.
Oynayacağım bir dakika.
Hepsi toz olacak.
Oyun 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 oyun.
Oyna bak. Abi bana sıkma ya. Can al Reis.
Abi can. Teşekkürler abi.
Benim ya.
Öldü gitti.
Emrah koş.
Arka bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bak line'ı izle, line'ı izle atıyorum.
Gözcü süresi doldu.
Aa burada.
Madem ne gerek var, adam burada.
Ha burada burada burada. Biliyorum.
Bak bak o tuttu mu?
Vent var, vent var, vent var, vent var.
Çıktı.
Screen'de adam.
Oha. O tecrübe neydi lan bana?
Hepsi toz olacak.
Veto mudur nedir reis bir
Bir düşman kaldı.
Alın artık da işimi yapayım be.
Atar.